Mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından herkese merhaba. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimiz başlıyor efendim. Bugün dop dolu bir gündem sizleri bekliyor. Galatasaray'ımızda hedef çifte kupa yarın akşam Ziraat Türkiye Kupası'nda final maçı oynayacak Galatasaray'ımız. Sarı Kırmızılılar bugün Gaziantep'e gitti. Trabzonspor'la oynayacağı final maçı için ilk olarak maçın haberine bakacağız efendim. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası finalinde yarın saatler yirmi kırk beşi gösterdiğinde Trabzonspor'la Gaziantep Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Detaylara bakalım, ardından maça ilişkin haberlerimizle ana haber bültenimize devam edeceğiz. Kupada dördüncü final eşleşmesi. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'la karşı karşıya gelecek. Gaziantep Stadyumunda on dört Mayıs Çarşamba günü oynanacak olan mücadele saat yirmi kırk beşte başlayacak ve A T V'den canlı olarak ekranlara gelecek. Finali hakem Cihan Aydın yönetecek. Onun yardımcılıklarını Hakan Yemişken'le Mustafa Savranlar yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Ozan Ergün olacak. doksan dakikalık bölümü kazanan takım kupanın sahibi olacak. Beraberlik durumunda uzatma dakikalarında kazanma mücadelesi verilecek. Buradaki olası eşitlik halinde ise penaltı atışlarına geçilecek. altmış üçüncü kez düzenlenen Türkiye Kupası'nı on sekiz kez müzesine götüren Galatasaray'ımız bu kupayı en fazla kazanan takım konumunda bulunuyor. Beşiktaş on bir, Trabzonspor dokuz, Fenerbahçe yedi, Altay, M K Ankaragücü, Gençler Birliği, Göztepe ve Kocaelispor ikişer, Kayserispor, Bursaspor, Eskişehirspor, Sakaryaspor, Konyaspor, Akhisarspor ve Sivasspor'da birer kez kupa sevinci yaşadı. Trabzonspor'la Galatasaray Türkiye Kupası finalinde ise bugüne kadar üç kez karşı karşıya geldi. İki takım kupa finalinde daha önce bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı, bin dokuz yüz seksen dört seksen beş ve bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonlarında oynadı. Bu finallerin ikisinde Galatasaray'ımız, birinde de Bordo Mavililer kupaya uzanan taraf oldu. İki takım Türkiye Kupası'nda on dokuz kez rakip oldu. Geride kalan on dokuz müsabakada sarı kırmızılı takımımız on, Bordo Mavililer de altı defa kazandı. üç müsabakada berabere sona erdi. İstanbul ekibiyle Karadeniz takımı son olarak iki bin dokuz iki bin on sezonunda yirmi üç Aralık iki bin dokuz tarihinde gruplarda oynadı ve Galatasaray bu maçı iki birlik skorla kazandı. İkinci Başkanımız Metin Öztürk, Gaziantep'te oynanacak kupa finali öncesinde basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Vallahi Galatasaray biliyorsunuz tüm kupalara talip. Ekibimizin lideri Dursun Özbek Başkanımız, takımın lideri Okan Buruk hocamız hep aynı şeyi söylüyor. Hem e, ligin şampiyonluğu e, hem de e, kupanın e, şampiyonluğu. İkisini de ümit ediyorum ki e, alacağız ve taraftarımızı mutlu edip yeni sezona ve Şampiyonlar Ligi'ne o motivasyonla gireceğiz. Şimdi önce maçtan bahsedersek bir önceki maç bu maça ölçü değil. Çünkü orada bizim motivasyonumuz şampiyonluktu. E, Trabzon'un motivasyonu üç puan alıp taraftarını mutlu etmekti. Bu maç ise iki taraf için de hayati derecede önemli. Bir doksan dakika, işte belki bir otuz dakika daha ve belki belki bir penaltılar. Ama sonuçta kupa ve onların Avrupa'ya gitme ümidi. Ee, yaptıkları paylaşım tabii ki onların kendi tercihi. Hakemle ilgili paylaşımından bahsediyorsunuz. Şimdi e, genç hakemlerimiz e, istiyoruz ki çok az hata yapsınlar. Yani hata olabilir. Ee, ve ligin seyrinde çok etkilemesinler. Maalesef bu hakem kardeşimiz, hani Trabzon'unkine bir şey diyemeyeceğim, o onların kendi bakışı ama bizim bu sezon üç maçımızı yönetti. üç maçımızın iki tanesinde bu hakem kardeşimizin hataları sebebiyle biz dört puan kaybettik. Hatırlayın, Hatay maçında e, rakip oyuncu e, eline falan çarpmadı. Eliyle topu süpürdü. Hakem kardeşimiz görmedi. VAR ikaz etmedi. Gene aynı maçta e, Hatay'ın attığı golde herhalde başka bir kural uygulandı. Çünkü takibinde bir sonraki hafta aynı golü biz attık. Hiç pozisyonun içinde olmayan Abdülkerim Bardakçı'dan bir çizgi çekildi ve offside dendi. Şimdi bizim attığımız gol offside'sa Hatay'ın attığı nasıl gol oluyor? Yani kurallar iki hafta içinde değişmiyor. Bir diğeri gene bu hakem kardeşimiz e, Kasımpaşa stadında gene iki puan kaybettiğimiz maçta Kasımpaşalı bir oyuncu beşinci altıncı dakikada sarı kart gördü. Birkaç dakika sonra bir sarı kartlık pozisyonu daha vardı bu e, oyuncunun. Onu pas geçti. Şimdi ikinci sarı kart, sarı kart yani hani böyle görmezden geleceğiniz bir şey değil. Oyunun seyrini değiştiriyor. Ee, tabii Kasımpaşa'nın hocası e, Burak Yılmaz bizde de ter dökmüş bir kardeşimiz. Çok akıllı bir hoca. O oyuncuyu hemen aldı. Şimdi belli ki o oyuncu beş dakika sonra bir hareket daha yapacak. Ve e, şampiyonluğu etkileyecek dört puan gitti. Ama sonuçta biz Galatasaray'ız. Herkesi yeniyoruz. Yene yene gidiyoruz. Ee, inşallah Bundan önceki hatalarını hakem kardeşimiz bu maçta tekrarlamaz. Çünkü bundan önceki maçların telafisi vardı. Önümüzde oynayacağımız başka maçlar vardı. O kardeşimizin gençliğine verdik. Tabii VAR'ın yaptığı hataları affetmiyoruz. O çok ayrı. İnşallah o genç kardeşimiz e, burada maçın seyrini etkileyecek iki taraf için de bir hata yapmaz. Hak eden kazanır. E, biz de takibinde dört gün sonra Kayseri maçımız var. Onun hazırlıklarına başlarız. Valla kimin aklında ne yatıyor bilemem. Ama Trabzon'da biz de bu hakem atamasından rahatsızız. Bize yaptıkları ortada. Ama sonuçta bunları Merkez Hakem Kurulu tespit ediyor ve doğal olarak kulüplere sormuyor. O yüzden hakemleri zaten biz tespit edersek bu işin içinden çıkamayız. Biz hakem, e, M H K ya da federasyon hangi amaçla, insanların aklında ne var, kafaların arkalarında hangi tilkiler dönüyor, bunu bilemeyiz. Biz sadece bu genç kardeşimizin e, gördüğünü çalmasını istiyoruz. E, VAR'ın da üç kere mi oynatıyor, beş kere mi oynatıyor, e, riskli pozisyonlarda kimsenin hakkını yemeden, çünkü telafisi olmayan bir maç, e, selametle bu işi bitirmesini bekliyoruz. Bilmiyorum, her gün ben de sosyal medyadan okuyorum. Yani yakında uzayda da kutlama yapacağımız söylenecek. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz şu an Türkiye Kupası finaline gidiyoruz. Tek konsantrasyonumuz bu. Bu tarafta bir finalimiz var. Arkasından da ligde üç tane finalimiz var. iki bin yirmi iki yılında seçilirken Dursun Özbek Başkanımız yirmi beşinci şampiyonluk ve beşinci yıldız hedefini koydu. Hedefiniz olur, öyle ilerlersiniz. Biz önce bu hedefi aşacağız. Ondan sonra e, diğeri için kolları sıvayacağız. E, teşekkür ediyorum.
Galatasaray'ımız Trabzonspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını tamamladı. Son antrenmandan detaylar ve takımımızın kamp kadrosunu şimdi sizlerle buluşturalım. Aslan Kupa finaline hazır. Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman üç grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi.
Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası finalinde yarın saat yirmi kırk beşte Gaziantep Stadyumunda Trabzonspor'la karşı karşıya gelecek. Trabzonspor maçının kamp kadrosu şu şekilde: Fernando Muslera, İsmail Jakobs, Eyüp Aydın, Davinson Sanchez, Roland Sallai, Kerem Demirbay, Dries Mertens, Yunus Akgün, Eren Elmalı, Berkan Kutlu, Günay Güvenç, Gabriel Sara, Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan, Elias Jelert, Carlos Cuesta, Frankowski, Yusuf Demir, Gökdeniz Gürpüz, Lucas Torreira, Atakan Ordu, Abdülkerim Bardakçı, Victor Osimhen, Cankat Yılmaz, Barış Alper Yılmaz, Berat Luş, Enes Emre Büyük, Alvaro Morata, Efe Akman, Metehan Baltacı, Arda Ünyay ve Mario Lemina. Galatasaray'ımız sezonu çifte kupayla kapatmanın peşinde. Haberimizin içinde ayrıntıları izleyeceksiniz.
Aslan'da hedef çifte kupa. Galatasaray'ımız futbolda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu çifte kupayla kapatmak için mücadele edecek. Sarı Kırmızılı ekibimiz Ziraat Türkiye Kupası'nın finalinde Trabzonspor'la Gaziantep Stadı'nda karşılaşacak. Okan Buruk'un öğrencileri Trendyol Süper Lig'de iki kez mağlup ettiği Karadeniz temsilcisini yine yenerek sezonun ilk kupasını kazanmayı istiyor. Takımımız Türkiye Kupası'nı en fazla kazanan takım konumunda. Galatasaray'ımız Türkiye Futbol Federasyonu tarafından bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üçten itibaren düzenlenen Türkiye Kupası'nda daha önce yirmi üç kez final oynama başarısı gösterdi. Aslan, altmış üçüncüsü oynanan kupayı on sekiz kez müzesine götürdü. Takımımız bu alanda en yakın takipçisi Beşiktaş'ın yedi şampiyonluk önünde bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekibimiz ayrıca organizasyonun ilk dört senesinde kupayı kimseye kaptırmayarak bu alanda da rekora sahip. Kupada son zaferini iki bin on sekiz on dokuz sezonunda Akhisarspor'u yenerek elde eden Galatasaray'ımız beş sezon aradan sonra finale yükseldiği kupayı kazanarak hasretini dindirmek istiyor. Takımımız bu sezon Trendyol Süper Lig'de de şampiyonluk ipini göğüslemeye hazırlanıyor. Okan Buruk'un öğrencileri otuz beş hafta sonunda ligde yirmi yedi galibiyet, beş beraberlik ve bir yenilgi sonucunda seksen altı puan topladı. Sarı Kırmızılı ekibimiz son üç haftaya en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin sekiz puan önünde lider girdi. Takımımız kalan üç haftada bir puan elde etmesi halinde Sarı lacivertli rakibinin alacağı skorlara bakmaksızın şampiyon olacak. Galatasaray'ımız Süper Lig'de şampiyon olması halinde formasına beşinci yıldızı takmaya hak kazanan ilk takım unvanını da elde edecek. Formasında dört yıldız taşıma hakkına sahip tek takım olmayı sürdüren Sarı Kırmızılı ekibimiz şampiyonluk halinde yirmi beşinci kez zafer turu atacak.
Galatasaray'ımız yarın akşam finalde Trabzonspor'la karşı karşıya gelecek. Peki sarı kırmızılılar finale nasıl geldi? Bu sezona bakalım, kupada hangi maçlar oynandı Galatasaray'ın final yolculuğunda? Ziraat Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'la karşılaşacak olan Galatasaray doğrudan grup aşamasından başladığı turnuvada finale geldi. C grubunda yer alan Cimbom sırasıyla Rams Başakşehir, Boluspor ve Tümosan Konyaspor'la karşılaştı. İlk maçında turuncu lacivertlilerle iki iki berabere kalan Galatasaray'ımız ikinci haftada Bolu temsilcisini dört birlik skorla geçti. Sarı Kırmızılı ekip gruptaki son maçında Konyaspor'la golsüz berabere kaldı. Grupta beş puan toplayan Galatasaray, Konyaspor'un ardından ikinci sırada yer alarak çeyrek finale yükseldi. Sarı Kırmızılı ekiple Başakşehir C grubunu beşer puanla tamamladı. Attığı ve yediği gol sayıları eşit olan iki takım arasında hangisinin üstü olacağını maçlarda gördükleri kartlar belirledi. Rakibine göre daha az kart gören Cimbom ikinci olarak çeyrek finale kaldı. Sarı Kırmızılılar seri başı olmadığı için sonraki maçlarını deplasmanda oynadı. Çeyrek finalde Fenerbahçe ile eşleşen Okan Buruk'un öğrencileri tek maç üzerinden oynanan eşleşmeyi Victor Osimhen'in golleriyle iki bir kazanarak tur atladı. Yarı finalde ise grupta golsüz berabere kaldığı Tümosan Konyaspor'la karşılaşan Cimbom, sahadan beş bir galip ayrılarak finale geldi. Galatasaray kupada yaptığı beş karşılaşmada rakip fileleri on üç kez havalandırdı, kalesindeki beş golü ise engelleyemedi. Victor Osimhen takım arkadaşları arasında kupanın da en golcü oyuncusu oldu. Nijeryalı Yıldız oynadığı üç maçta üç gol atarak takımının finale yükselmesine katkı verdi. Osimhen'i ikişer golle Yusuf Demir ve Roland Sallai takip etti. Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Ahmet Kutucu, Eyüp Aydın ve Alvaro Morata ise birer kez gol sevinci yaşadı. Galatasaray'ımızın teknik direktörü Okan Buruk, teknik adamlık kariyerinde ikinci Türkiye Kupası'nı kazanmak için mücadele verecek.
Ziraat Türkiye Kupası'nı birlikte kaldırıyor.
Futbolda altmış üçüncü Türkiye Kupası Galatasaray'ımızla Trabzonspor arasında Gaziantep Stadyumunda oynanacak final maçıyla sahibini bulacak. Galatasaray'ımızın teknik direktörü Okan Buruk kupa sayısını ikiye çıkarmak istiyor. Kariyerindeki ikinci Türkiye Kupası'nı kazanmak için mücadele edecek elli bir yaşındaki Buruk, daha önce iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Akhisarspor'un başında yaşadığı başarıyı bu kez Galatasaray'ımızla yakalamayı hedefliyor.
İki kupalı isimler arasına girmeye çalışacak Okan Buruk, şampiyon olması halinde bu başarıyı iki farklı takımla yakalayan beşinci teknik direktör de olacak. Türkiye'nin en prestijli ikinci ulusal turnuvasında geride kalan altmış iki sezonda kırk dört farklı teknik adam şampiyonluk sevinci yaşadı ve kupa tarihinde Türk teknik adamlar otuz dokuz kez mutlu sona ulaştı. Türk teknik direktörleri Almanlar beş, İngilizler dört, Yugoslavlar üç, Fransızlar iki, Belçika, Brezilya, Galler, İtalya, İskoçya, Macaristan, Romanya, Hollanda ve Portekizli teknik adamlar birer şampiyonlukla takip etti.
Var. otuz dördüncü Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanıyor.
Soma'da yaşanan facianın on birinci yılında kulübümüzden bir paylaşım geldi. on bir yıl önce bugün Soma'da yaşanan facia sonucunda hayatını kaybeden madencilerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Değerli izleyiciler, bu haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle karşınızda olmayı sürdüreceğiz. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.